Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan bu hafta Paris Barış Forumu'nda bir açıklama yaptı. Dedi ki Ermenistan-Türkiye sınırının açılması ve iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin kurulması sadece zaman meselesi. Çünkü şu an önemli bir engel yok. Evet, son günlerde siyasetçilerden çokça açıklama geliyor. Bu açıklamalar bazen bizi umutlandırıyor, bazen de düşündürüyor. Azerbaycan lideri Aliyev, Azerbaycan üzerinden Ermenistan'a malların rahatça geçeceğini söyledi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise bunu tarihi bir olay olarak gördü. Peki biz Türkiye'den Azerbaycan'a ve geri tırların kendi topraklarımızdan geçişini sağlamaya hazır mıyız? Dışişleri Bakanı Mirzoyan yolun ne zaman açılacağı konusunda henüz net bir konuşma olmadığını belirtiyor. Ama durum göründüğünden daha karışık. Uzmanlarımız, ekonomistlerimiz ve Türkologlarımız farklı fikirler paylaşıyor. Bazıları büyük fırsatlar görüyor, bazıları ise Ermenistan için ciddi tehlikeler olduğunu düşünüyor. Peki bu sınırın açılması Türkiye için ne demek? Bölgedeki ticaret ve ekonomiyi nasıl etkiler? Bugün bu ve benzeri birçok soruyu cevaplamaya çalışacağız. Hem Ermenistan'ın hem de Türkiye'nin düşüncelerini ve gelecek planlarını sizlere aktaracağız.